Yakıyoruz caddeyi imza gibi, bizim lastik izi deme peşimize takılan bir CG gibisiniz. Beliriyor hedefimiz, bize kafa tutanların çoğu bitiş göremedi. YouTube'un radarına giriyoruz son gaz, zapt etmesi zor Ducati canavar. Peşimize takılan açık ara kapılar kapanıyor suratına plakamı yakala. Karizmamız yerinde bakar 25'e mermi gibi. İki teker varken bro neden teki dikeyim ben, ister öyle geleyim de caddelerde gaz açalım. Bro motovlog bu aile ortamım Adana'da sor beni Kürşat Özerli. Motoru olan her genç bana özenir. Redline kulak içi pasları çözerim. İki teker tutku bu aşkımın özeti. Bizde geri yok kral açık gazı ileri. Uzuyoruz Bugatti değil ki bu Ducati. Kaskımız kameralı YouTube'un gurmesi. Herkes diyor bana motorun nüshesi. Yeri gelir kafa açıp yeri gelir cinlere kafa tutuyoruz. Hep hikaye bizde bir hayali dünya içindeyiz sizin için eleştiri yapma da sadece izle.
Var ya bu motorla neler yapılmaz ki. Alacağım böyle bir makine ömürlük. Ömürlük sür. Basalım mı? Makine deliriyor lan. Oo!
Abi tak diye 200'e oturuyor alet. Tam şehir motoru, otoban motoru. Ben bu motoru alsam tur yapmam çünkü benim tur yapma gibi bir özelliğim yok. Abi frenler mükemmel be. Harbiden mükemmel ya. Ben böyle bir fren görmedim. Şuradan çıkalım. Sonra geri otobana gireceğim. Daha bitmedi. Acayip zevk veriyor. Bir şey diyeyim mi? Benim Monster gitmiyormuş. <laughs> Ama 162 beygir. Şu an 162 beygir sanırım low'da bir de. Bunu sporta aldığında 162 beygir high oluyor. Öyle olunca da abi diyor her devirde diyor 162 beygir koşuyor diyor motor. Egzoz bak, orijinal egzozu patlıyor lan. Mutluluk beleşsin be. Mutluluk beleşmiş arkadaşlar. Abi şu debriyajı kullanmamak var ya, mükemmel bir özellik ve vitesleri şakır şakır geçiyor. Hani hiç böyle arada kaldı etti olmuyor yani, direkt geçiyor. Görüyor musun? Oh! <laughs> Abi ben 0-100'ü deneyemem ki otobanda. Nasıl deneyeceğim? Lan Mercedes gel bir yarışalım be. Gel be. Hadi be.
Aman yarabbi. Abi yolum bitiyor ya. Abi makine uçuyor ya. Hakikaten uçuyor. Var ya çok rahat. Böyle 200-220 diyor. Çok rahat. Acaba top speed'i kaç bunun? Onun hakkında bir fikrim yok. Buradan girdim. Petrole uğrayacağım çünkü <laughs> benzin konusunu hiç açmayalım. Motor daha 1160 kilometrede bu arada. Sıfır gibi bir şey. Sıfıra yakın. Abi çok güzel makine ya. Ha abla. Şu an touring moddayız ama bunun sportunu falan <laughs> neyse. Neyse sportu almıyorum. Bak tak. Bak. 3. Nasıl geçiyor? Uf. Uf. Uf Allah'ım uf. 55. 55. <laughs> Neden 55? Bir dakika başkan. Eyvallah abi. Motor 220-240 kilo ama bir şey diyeyim mi? O kadar böyle şey ki hafifmiş gibi bir his veriyor ki anlatamam. Üstündeyken çok hafif. Gerçekten hani benim Monster'dan hiçbir farkı yok üstündeyken. Ve çok heybetli. Hakikaten çok heybetli yani. Bunun aynalarda bir titreme var. Bir vibrasyon var böyle. Ducati'nin bu genel zaten hepsinde var yani. Şuna bakar mısın?
Böyle otur sabaha kadar. Bunu var ya evine koyacaksın. Biblo niyetine. Oturup izleyeceksin. Acayip zevkli. Yemin ederim mükemmel zevk veriyor. Bak hani büyük CC'ye biraz Monster'dan alışığım. Ama bu daha farklı bir zevk veriyor yani insana. Bilemedim ya. Çok iyi abi. Dayı senin var ya. Tövbe estağfurullah ya. Geçilmeyecek yerden geçiyor. Elinde telefon. Telefonla konuşuyor. İçeri alayım mı? Buraya mı bırakayım?
Daha dur motoru yıkayacağım ya.
Motorumu yıkayacağım.
Evet. Mutluluk o kadar kolay mı?
Şimdi söyle.
Mutluluk o kadar kolay mı diyorum? Daha dur motoru yıkayacağım.
Hortum nerede? Neyse lastikleri falan. Tamam. Sadece o zaman gövdeyi, şu depoyu falan. Lan mutluluk eziyetsin be.